Merhabalar sevgili arkadaşlar. KYK burs ve kredi başvuruları başladı. İkisine tek başvuru yapılıyor. Bununla ilgili çok soru geliyor. Hocam ben kredi istemiyorum, sadece bursa başvuracağım diyorlar. İkisine tek başvuru yapılıyor. Eğer ki olur da size burs değil kredi çıkarsa taahhütname onayını yapmadığınızda kredi iptal olmuş oluyor. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Burs başvurusu yaptıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Yapacağımız tek bir işlem var. O da taahhütname onayı yapmak açıklandıktan sonra. Fakat daha da önemli bir nokta var sevgili arkadaşlar burs alanlar için. Yüzlük sistemde ortalamanız 53.3'ün altına düşerse veya dörtlük not sisteminde de 2'nin altına düşerse KYK bursunuz kesiliyor, krediye dönüşüyor. Bu nedenle dersleriniz başlamıştır. Derslerinize iyi çalışın, not ortalamanızı yüksek tutmaya bakın. Çünkü krediniz, özür diliyorum, bursunuz bir kere krediye döndükten sonra tekrar burs olmuyor. Yani gitti mi gidiyor. Krediye dönmesi kötü mü? Ya da kredi almak kötü bir şey mi? Artık değil. Biliyorsunuz kredilerde, KYK kredilerde faiz kaldırıldı. Dolayısıyla bugün alacağınız para 6-7 sene sonra çok komik rakamlar olacak. O yüzden yani ben olsam şu durumda burs çıkmazsa da krediyi kaçırmam, alırım. Yani başvurmayı düşünmeyenler varsa da başvurun. Yani bana burs çıkmaz diyorsanız da kredi çıksın. Alın krediyi. Dediğim gibi 6 sene sonra çok komik paralar olacak bugünkü paralar. Benden size tavsiye bu. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşçakalın.